Evet, bugün Macahel'den Fındık Yayla'ya doğru Burhan'la düştük yola. Patikadan Fındık Yayla'ya çıkıp döneceğiz. Haydi bakalım. Yürüyoruz sonbahar renklerinin içerisinde. Oh, bak buradan ne güzel görünüyor şu anda.
En kötü şimdi ağaç da şurada bak. Kayın ağacı.
Hmm.
Ne kadar gö dibini görmen lazım kocaman.
Tabii tabii. Birkaç kişi zor sorar.
sekiz on kişi
Evet. Kayın var, gürgen var, sedir var. Birçok ağaç var, kestane var.
Kestane var. Kızıl ağaç var. Kızıl ağaç her yerde.
Evet.
Yani yerden göğe hayvanlara götüreceğiz.
Oo. Seviyorlar değil mi karayemişi?
E yani kışın yeşil ne buluyorsa onlar için kâr.
Tabii.
Taze. Fotoğrafını istersen.
Nihayet yoldan ayrıldık ve Fındık Yayla'nın patikasına girdik. Patikadan ilerliyoruz. Oo. Burhan dayanamadı. Çocukluğunu yaşıyor salıncakta.
<laughs>
Evet.
Gel abi.
Yüzlerce yıllık ağaçlar altında yürüyoruz. Bir mevsim daha dönüyor. Bizler ölüp gideceğiz ama bu ağaçlar yaşayacak. Ve burada birkaç ev.
Macahel ormanları dünyadaki yağmur ormanlarından bir tanesi. Sürekli ıslaktır. Deremize geldik. Birazdan köprü varsa köprüden karşıya geçeceğiz. Patikadan.
Evet.
Ee, şu an yürümüş olduğumuz yol eski, eski dediğim bundan beş on yıl kadar önce Efeler ve Fındık Yaylası arası bir patika yolu, patika yolu. Bu güzergahtan insanlar yaylaya ulaşımlarını sağlarlardı. Ee, sabahın erken saatlerinde henüz daha gün ağarmadan e, evde katır, katırlara yükleri yüklenmiş katır, katırlarla önden gidilirdi, arkadan da evin, evin diğer e, üyeleri hayvanları, inekleri, keçileri sürerlerdi. Bu yol boyunca çıkarlardı. Yaklaşık Haziran'ın ilk, ilk haftası yap, yap, yapılırdı bu, bu olay ve üç ay son, üç ay sonra tekrar aynı güzergahtan yine yüklerini, peynirlerini, yağlarını, sütlerini hayvan e, katırlara yükleyip yine inekleri aynı güzergahtan sürerlerdi. Şu an yürüdüğümüz patikada. Burası eski güzergah. Ve şu anda e, dikine tırmanıyoruz biz İrfan abiyle.
Bir de
Sonrasında ise karşıda şu an görünmüyor ama bir araba yolu yapıldı. Artık insanlar oradan araçlarla ulaşımlarını sağlıyorlar. Katırlar nerede derseniz katırlar kalmadı. Şu anda Rize'deki katır nüfusu bir. <laughs> Yok yani.
bir de ara ara yaylalarda durma kalma olayları vardı. Onlardan bahset bir de biraz. En son yayla Çikunet mesela burada.
Ee, tabii bundan buradan sonra Çikunet Yaylası ama Çikunet Yaylası'na buradan gidilmiyor. O, o güzergah Gorgit tarafından dönülüyor.
Gorgit tarafından gidiyor. Fark etmiyor ama şey aynı.
Evet, Gorgit Gorgit sistem aynı.
Sistem aynı.
Evet, Gorgit bir ara yayla. Orası hem mera probleminden dolayı hem de sineğin çok, çok olmasından dolayı hayvanlar bir müddet sonra çokça e, sorun yaşıyorlar, duramıyorlardı. O yüzden Gorgit'te yirmi gün kaldıktan sonra Çikunet Yaylası'na biraz daha uzak bir yere gidiliyordu.
Yükseğe.
Evet. Burada, buradaki mesele de şöyle. Lodivake var. Yine e, patika yoldan gidebileceğiniz Lodivake var. Oraya Legoban Yaylası'nda taşınanlar Lodivake'de yirmi gün kadar kalıyorlar. Sonrasında Legoban'a gidiyorlar. Tabi yine aynı güzergah kullanıyorlar. Bu, bu güzergahtan geçiyorlardı. Yaylacılık böyle.
Evet.
Bir zamanların
Çok güzel. Yukarıdaki yaylalardan başladığımız zaman e, Çikunet, Gorgit, Fındık Yaylası, Ledoveka dedin, Lekoban, Lodivake,
Fındık Yaylası, Legoban, Lego, Legoban Yaylası, Lodivake, Sırtın, sırtın diğer tarafında Çuripira, Mereta, Papart, bu yaylalar var.
Marata, heh, Papart yaylaları var. Evet. Evet. Çok güzel.
Almayı unuttum.
Ha, bende çakmak var.
Var mı?
Cebimde var çakmak. Sıkıntı yok. Evet, buradan Burhan çıra çıkarmaya çalışıyor biraz. Çıra çıkaracak. Yukarıda yaylaya girdiğimiz zaman odunumuzu yakacağız.
Nerede çıra var? Burada, buradan, buradan oraya çıra taşırmıyor.
Oo.
<laughs>
Patikamızda yürümeye devam ediyoruz. Fındık yaylasına doğru.
Şu ağaçların güzelliğine beş yüz, altı yüz, yedi yüz yaşlarında ağaçlar
Burada var ya, bütün, bütün köyün çırağa ihtiyacı var abi. Şu ağacın üzerinde bütün köyün çırağa ihtiyacını karşılayacak kadar çıra vardır.
vardır.
Şu kan kırmızısına bakar mısın abi?
Oo, müthiş ya.
Bak bak şuna bak.
Koku çok güzel ya.
Kokuyu da alması. Bak kan kırmızısı ya.
Oo,
Koklar mısın abi şuna bak. Bunu görenler kokusunu alamayacaklar.
tabii müthiş.
Eyvallah da.
Artık iyice yükseldik, hemen hemen yarı yolda gibiyiz.
Bu suyu hatırlarsın abi belki.
Oo, çeşmemiz var burada. Suyumuzu içmemiz lazım buradan. Su içmeden gidemeyiz. Oo, keyfe bak.
İçerken çekin onu.
Ha.
Yok canım ya, nerede?
Daha nerede? <laughs>
Yarı yol yukarıda bir kayın. Kayın ormanı var. Orada. Oraya girince.
Bak. Bak, yemiş bırakmış buraya.
Hmm. Nerede yemiş, nereye bırakmış?
Arkadaş. Biraz eski. Yola bırakma bari, değil mi? Yürüyoruz buradan. O da akıllı. Patika varken orman yol niye dalayım diyor.
Yani. Tabii canım, bütün canlılar kolay yol çiziyor.
Yol açıldıktan sonra artık patika kullanılmayınca öyle kapanmış. Burhan da bazı yerleri temizleyerek çıkıyoruz yukarıya doğru. Jungle'a dönmüş burası.
Bu nokta
Kış şartlarında sel, çığ.
Yanlış yanlış. Şöyle yapalım.
Evet, yollar yaylalara açıldıktan sonra patikalar kullanılmaya kullanılmaya iyice kapanmış. Bazı yerlerde su almış götürmüş. Fakat yolumuzu buluyoruz ve çıkıyoruz Fındık Yayla'ya doğru. Müthiş manzaralar eşliğinde.
Şey yapabilir. Üstelik dışarıdan ithal şey yapıyorlar. Getirtiyorlar bize. Aha. Telefon şifresi geçti mi senin de? Olmadı değil mi?
Yok, güzel hava. Artık bin sekiz yüz elli bin dokuz yüz metrelerdeyiz. Aşağıda Fındık Yayla'nın yolu görülüyor. Bu kayalıkların sırtında Fındık Yayla. Yolumuz devam ediyor. Patika nispeten açıldı. Rahatladık, biraz yürüyoruz. Birbirine aşık karı koca kayın ağaçları birbirlerine yapışmışlar. Yıllar boyu beraberler ve kaynamışlar. Bu nedenle kayın ağacı deniyor, birbirine kaynadıkları için.
İyice yükseldik artık. Etrafı görebiliyoruz. Sık ormandan çıktık.
Susar mıyız?
Ben yemem, sen yersen çıkar.
Yok abi. Yukarıda suyun yanında daha güzel olur.
Orada güzel bir
Şimdi ist- istiyorum ki annem yayla evinde belki bir çay bırakmış olsun.
annenin çayını mı içeceğiz orada?
Öyle ya, bekletip beklemiş, yıllanmış çay.
İnşallah. Hadi bakalım. Kaç yıldır çıkmıyor annen yaylaya?
Kaç yıl dedim bundan bir ay oldu ineli ya.
Ha, bir ay oldu buradaydı. Tamam. Yolumuzda nevalemizi çıkardık. Yaban mersini toplayıp yiyoruz.
Hı hı.
Renklerin güzelliğine bak.
Ve
Götürdü. Bu tomurcuklar kayın ağacı tomurcuğu. Ağaç bunları yere sallıyor ve yeni fidanlar böylece büyüyor. Yaşam dönüşümüne böylece uğruyor. Ve yaban mersini yiye yiye çıkıyoruz. Müthiş. Ve Karçal Dağları'nın karlı zirveleri yavaş yavaş görüldü. Nihayet açıklığa çıktık. Karlı zirveler önümüzde. Fındık Yayla'ya doğru tırmanıyoruz.
tavuklar bak.
Evet. Kaçkar tavuğu diyorlar buna. Kaçkar Dağları'nda da çok var. Kışın karlı dağlarda bunlar yaşar.
Artık iki bin metrelerdeyiz ve biz orman seviyesinin üzerine çıktık. Açıklığa kavuştuk. Yaban mersini yemek de böyle bir şey işte. Nereye geldik şimdi? Neredeyiz Burhan?
Abicim yolculuğumuzun sonunda nihayet Fındık Yaylası'na ulaşmış vaziyetteyiz. Şu görseli görmenizi istiyorum özellikle. İrfan abi görüyorsun değil mi?
Şu evleri ve dağı, karlı zirveyi görüyoruz burada.
Bak yayla evi. Bak sonbaharın geçişi, yayla ve üzerinde kar.
Müthiş görüntüler tabi.
Etrafımız Karçal Dağları'yla çevrilmiş.
Çevrili.
Yaklaşık iki bin beş yüzden sonrasında kar yağmış vaziyette. Aşağısındayız biz sonbahar manzarasında güzel tatlı bir yürüyüş yaptık. Doğa bizi hem arındırdı hem doyurdu.
Hayır. Lekoban Yaylası o tarafta.
Leko Banyası biraz daha iç tarafta kalıyor.
O taraftan kalıyor.
Şu tarafta da.
O yoldan böyle geliyorsun buraya, yürüyüp geliyorsun.
Aynen o tarafta kalıyor. Aha. Evet.
Evet. Çok keyifli. Müthiş. Müthiş bir coğrafyada müthiş görsellik içerisinde.
Yaban mersinlerini gösterdim. Yaban mersinlerini.
Yaban mersini gördüler, herkes görsün. Bak. Şuraya bak, şu güzelliğe bak. Bunları bize saklamış ayılar.
Doyduk, arındık.
Temizlendik. Yaylaya çıktık. Çayımızı içeceğiz.
Yine çayımızı içtik.
Ve de döneceğiz. İlk evler Fındık Yayla'nın görüldü sırtta. Ve yağmurluğun, yağmurun yarattığı çöküntüler. Suyun gücü. Buranın yayla evine geldik.
Ve Fındık Yayla. Arkadaki, karşıdaki boğazdan, üst taraftaki yollardan, Lekoban'dan yayla yolu geliyor buraya. <coughs> Fındıkkale'ye, Fındık Yayla ve aşağıya doğru iniyor buradan yol. Bu dağların arkasında Ziyaret Dağı var. Ve Kırk Dolamaç yokuşundan Gorgit Yayla'ya doğru da bir yol uzanıyor. Şimdi Burhan çay yapacak ve içeceğiz.
Fındık Yaylası'ndayız. İrfan abiyle beraber ateşimizi yaktık. Burada e, çayımızı kaynatacağız, içeceğiz. Ye- e, yemeklerimiz var. Yemeğimizi yiyeceğiz. Ardından yol boyunca tekrar e, Efeler Vadisi'ne doğru ineceğiz.
Çayımızı içeceğiz. Üzerine bir de cigara yakacağız değil mi Burhan? O olmazsa olmaz.
Orayı sen yapacaksın.
Çayımız güğ- güğümde olacak orada. Ihlamur çayı yapıyoruz şimdi. Bu güzel manzarada çayımızı, cigaramızı yakıp devam edip gideceğiz. Karşıdaki ev mi Burhan sizin?
Hemen şuradaki evet.
Ha, oradaki yayla evi sizin. Bu solda kalan ilk yayla evi de herhalde yukarıdaki Nazım amcanın.
Nazım amcaların, şu Fazlı amcaların.
Karşıdaki de mescit ve oturma manzaralı yer var orada. Oturma yeri var bir tane kapalı. Karşı yolların arkası Lekoban Yaylası. O Lekoban Yaylası'na inmeden sağa doğru Naçadirev Gölü'ne doğru yol gidiyor. Sonra devamında kırk Dolamaç yokuşundan Çikunet Yaylası üzerinden Gorgit Yayla'ya, Gorgit Yayla'dan Beyaz Su'ya veya Macahel'e tekrar inilebiliyor. Böyle bir noktadayız şu anda. Sonbahar renkleri peşinde. Yaylaya çıktık patikadan, eskiden kullanılan patikadan. Şimdi yoldan inişe devam edeceğiz.